Herooooo, selam ve merhabalar. Ben Doğa. Makyaj Koleksiyonu Ruleti isimli projemin yeni güncelleme videosuna hoş geldiniz. Yeni güncelleme videosu diyorum çünkü her seferinde kaçıncı güncellemede olduğumu unutuyorum. <laughs> Hemen kurallardan bahsedeyim. Bütün makyaj koleksiyonumu tek tek listeledim. O listeyi her zaman kullandığım Küçük Kararlar isimli uygulamamın çarkına yazdım. Bu çarkı on kez çeviriyorum ve rastgele on tane ürün seçiyorum. O seçtiğim ürünlere de kendimce hedefler koyuyorum. Mesela diyorum ki ben bu ürünü on kez kullanacağım. Ben bu ürünü bitireceğim. Ben bu ürünün panını göreceğim gibi. Eğer hedeflerimi yerine getirebilirsem o artık projeden çıkıyor o ürün, yeni bir ürün seçiyorum. Eğer yerine getiremezsem de ürün projede kalmaya devam ediyor. Bir sonraki ay diyelim ki üç tane üründe hedefime ulaştım. Bir sonraki ay yeni üç tane ürün seçiyorum. Öncelikle önceden projeye dahil olan ve hedefime ulaştığım ürünlerden bahsedeyim. Aslında baktığınız zaman bir sürü üründe hedefime ulaştım ama yani son güncellemenin üzerinden çok fazla vakit geçti. Öyle düşündüğüm zaman da çok başarılı olduğumu düşünmüyorum. Make Up Forever'ın Artist Color Pencil serisinden yüz numaralı Whatever Black isimli böyle siyah bir göz kalemi gelmişti projeye. Bunu on kez kullanma hedefim vardı. on kez kullandım. Dolayısıyla da artık projeyi terk ediyor. Gayet güzel bir göz kalemi. Yani çok da sevdim ama çok yüksek fiyatlı olduğu için öyle ya aman aman öneriyor değilim. Bir de Kiko'nun çok önceden çıkmış Asian Touch isimli serisinden siyah bir göz kalemi vardı. Bunda da on kez kullanma hedefim vardı. Bunu da on kez kullandım. Bunu hiç beğenmedim. Acayip akıyor ya. Çok fazla akıyor yani. Durduramıyorsunuz. <laughs> Gerçekten böyle hiç kalmıyor desem yeridir. Böyle kat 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 uyguladım. Ondan sonra çıkartması çok zor oldu falan filan. Yani on kez kullandım ama bana biraz çile çektirdi açıkçası. Onun dışı gene bir göz kalemi vardı ama Allah'tan bu kahverengiydi. Zoeva'nın Rock'n'Roll Bright isimli böyle kahverengi, hatta bugün de gözlerimin içinde olan böyle simli kahverengi bir göz kalemi vardı projede. Bunu da on kez kullanma hedefim vardı. Bunu da on kez kullandım. Hatta belki yirmi kez kullanmışımdır. Çok severek kullandığım bir göz kalemi. Şimdilik projeden gidiyor. Kalemlerden devam edeyim. Canımız ciğerimiz Emily'nin dudak kalemlerinden iki yüz beş numarası gelmişti projeye. Bu hatta sadece geçen, geçen yani bir önceki güncellemede dahil olmuştu. on kez kullanma hedefi koymuştum. O zaman da söylemiştim ya ben bunu çok rahat on kez kullanırım diye. Hakikaten çok rahat bir şekilde on kez kullandım. Bu da projeden gidiyor. Üzerimdeki kazan tüyleri her yerdeler. Evet, gene bir önceki güncellemede projeye gelen I Heart Revolution'ın Wise isimli aydınlatıcısına on kez kullanma hedefi koymuştum. Böyle çift taraflı ama ben demiştim ki hani herhangi bir tarafını kullanırsam okey. on kez kullandım ve her seferinde bu tarafını kullandım. Çünkü bu tarafı gerçekten benim için çok koyu bir renk. İkisini karıştırarak kullandığımda da çok koyu oluyor. Ama bu tarafını kullandığım zaman hiç de fena değildi yani. Gayet böyle güzel bir, yani ciltte Çok iyi bütünleşiyor diyemeyeceğim. Ama ben şöyle bir şey yapıyordum. Bronzerımı sürüyorum. Bunu uyguluyorum. Sonra allıkla ikisini birbirine yediriyordum. Gayet güzel görünüyordu. Güzel bir aydınlık veriyor. Öyle çok çok iyi bir ürün değil ama bilmiyorum. Bu rengi delist oldu ama bu serinin başka aydınlatıcıları da var. Hani çok kötü değil. Bir de çok pigmentli. Yani ben bayağı şey yaptım. Hani işte kullandım, kazıdım, bir şeyler yaptım. Ondan fazla kullandım. Hiç yerinden bir oynama bir şey yok yani. Sanki yeni alınmış gibi duruyor. Öyle. Ve başarılı olduğum son üründe Revolution'ın Sofex işbirliğiyle çıkarttığı Super Spice isimli far paleti. Bu far paletinde benim hedefim her bir rengi birer kez kullanmaktı. Aslında bundan önceki güncellemede sadece sanırım iki renk kalmıştı. Şu kırmızı ve beyaz, To Be Fair ve Extra Spice rengi. Bu ikisini de bu güncelleme, bir önceki güncellememle bu güncelleme arasında bir zaman kullanmayı başardım. Ve dolayısıyla bu palette de hedefime ulaşmış oldum. Bu palette projeyi terk ediyor. Şimdi gelelim henüz hedefime ulaşamadıklarıma. Bu N Y X'in La Casa de Papel serisinden çıkan böyle Blue Teddy isimli çok tatlı bir mavi göz kalemi gelmişti projeye. Benim bunu on kez kullanma hedefim vardı ve şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu proje Mayıs'ın sonunda dahil oldu. Kasım ayındayız yani. Ve kaç kez kullanmışım biliyor musunuz? Sadece beş kez kullanmışım. Yani beş kez daha kullanmam gerekiyor. Yani bu kış makyajında bunu kullanmak biraz zor aslında. Ama bir şekilde dahil etmeye çalışacağım. Yani projede kalması beni rahatsız da etmiyor açıkçası. Dursun. <laughs> Bir de Anastasia Beverly Hills'in Amrezy isimli far paleti gelmişti. Buna da gene bütün renklerini birer kez kullanma hedefi koymuştum. Ve bu hedefime ulaşabilmiş değilim. Yani bu da hatta bir önceki güncelleme değil, ondan önceki güncellemede gelmişti. Ve hala bayağı sadece yarısını falan kullanabildim. Yani mesela şuradaki işte Semsa bin dokuz yüz seksen sekiz Yugo rengi, buradaki e, preslenmiş glitterlar, buradaki rezi, bunları hala kullanamadım. Yani herhalde bir gün kullanırım. Bunun da projede olması beni çok rahatsız etmiyor yani. Birazcık daha olmaya devam edebilir. Ben zaten bu far paletini bir türlü kullanamıyorum. Hiç elim gitmiyor ya. Bir de şöyle baksanız bebek yani. Barbie böyle çok güzel görünüyor ama yok. Kalan iki ürün bir önceki güncellemede projeye dahil olmuştu. Bunlardan bir tanesi Becca'nın Velvet Blurring Primer isimli makyaj bazı. Bu makyaj bazı bir zamanların çok efsane makyaj bazı. Becca artık yok. O yüzden satışta da değil. Ben bunu bitirme hedefi koymuştum. Çok eski bir ürün olduğu için. Yani ne kadar kaldı göremiyoruz. Ama bayağı bir kullandım. Yani normalde hiç kullanmıyordum makyaj bazı. Hele bunu hiç kullanmıyordum yani. En azından böyle yanımda taşımaya başladım. Birkaç kez <laughs> makyajımda kullandım. Bir de N Y X'in mat bronzer'ı vardı gene projede. Bunu da bitirme hedefi koymuştum. Bu benim çok severek kullandığım bir bronzer ama çok pigmentli. İnanılmaz pigmentli bir bronzer. Dolayısıyla Bitirmek yani çok kolay olmayacak. Zaten projeye dahil ettiğimde de öyle söylemiştim. Şöyle kocaman bir pan var ortasında. Ve böyle altındaki ızgarası da gayet güzel gözüküyor böyle halkaları. Siz oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben baktığım zaman görebiliyorum. Yani kullanmaya devam edeceğim. Belki bu iki bin yirmi ikinin sonuna kadar bitiririm. Bilmiyorum. Biraz fazla sıcak aslında kışın kullanmak için. O yüzden çok az az kullanıyorum. Bilmiyorum yani şimdi bir, bir sonraki güncellemede bitiremem belki ama ondan sonrakine ümitliyim. Şimdi gelelim işin en eğlenceli kısmına. altı tane üründe hedefime ulaştım. dört tanesi kaldı. Dolayısıyla yeni altı tane ürün seçeceğim. Ayrıca makyaj koleksiyonu listemi de güncelledim. Çünkü birkaç tane yeni ürün almıştım. Yani zaten alışveriş videolarımı seyrettiyseniz görmüşsünüzdür o ürünleri. Onları da dahil ettim. Haydi bakalım. altı kez çevireceğiz. K V D Lucky It. Medium elli dört Ha, fondöten bu. Kat Von D'nin Lucky It fondöteni. İyi. Bu aslında çok eski bir ürün. Hatta güzel ya. Daha iyi bile oldu. İkinci ürünü seçiyoruz. Note Cafe sıfır iki. Gayet güzel. Bu kahverengi bir göz kalemi ama ben bunu genellikle dudak kalemi olarak kullanıyorum. Devam. Elf Truffles. Uuu, far paleti. Güzel. Aa, bu arada şunu söylemeyi unuttum. Şöyle bir kuralım var. Aynı üründen ikiden fazla olmasını istemiyorum. Aynı güncelleme içerisinde. Yani ne bileyim üç tane bronzer gelirse eğer tekrar çevireceğim. Ya da üç tane aldık. üç tane far paleti. Şu anda bir tane far paleti var. Bir tane daha far paleti geldi. Bir tane daha gelirse tekrar çevireceğim. Devam edelim. K V D Everlasting Sanctuary. Bu ne ya? Aa, likit mat ruj bu. Evet. Oo. Bu var ya o kadar koyu bir renk ki neyse. Kışın kullanılır. Revolution Bake and Blot. Oo, çok iyi. Pudra geldi. Zaten her gün kullandığım pudra geldi. <laughs> Bu arada kaç oldu? Ben şu an sayısını kaybettim. Hemen bir sayayım daha eksik varsa. bir, iki, üç, dört, beş. beş olmuş. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman sonuncuyu seçiyoruz. Natasha Denona Mini Star. Bu bir far paleti. Tekrar çeviriyorum.
Benefit Benetint. Bu bir allık. Güzel, çeşitlilik oldu. Ya hiç fena değil. Hemen bunları alıp geliyorum. Ürünlerimi aldım geldim. Birincisi Kat Von D'nin Lucky It fondöteniydi. Bu fondöten zaten çok az kalmıştı. İnanılmaz eski bir ürün. Aslında belki kullanmamam bile gerekiyor ama şöyle bir şey yapacağım. Bunu bir kez kullanacağım. Çünkü böyle kabı dolayısıyla hani göremiyorsun. Göremiyorum da koklayamıyorum da. Bir kez kullanacağım. Eğer yapısında herhangi bir bozulma falan yoksa hedefim bitirmek. Zaten çok çok az kaldı içerisinde diye tahmin ediyorum. Çok fazla görünmüyor ama göreceğiz. Yani bitirme hedefim var. Umarım yapısında bir şey olmamıştır ama gerçekten çok eski. Yani <laughs> Note'un kahverengi göz kalemi gelmişti. Şöyle göstereyim, ne kadar ufak olduğunu görüyorsunuz. Bu benim gerçekten bayılarak kullandığım bir göz kalemi. İnanılmaz başarılı bir göz kalemi. Yumuşacık ve rengi çok çok güzel. Ne kadar küçük kaldığını görüyorsunuz. Ben bunu göz kalemi olarak da kullanıyorum. Açıyorum dudaklarıma kullanıyorum. Açıyorum tekrar göz kalemi falan filan. Yani kullanmayı gerçekten çok sevdiğim bir göz kalemi. Kesinlikle de öneririm. Bu çok küçük artık. Yani birazcık da böyle makyaj koleksiyonumu da rahatlatmak istiyorum. O yüzden böyle büyük hedefler koyuyorum. Yani çok az görünmesine rağmen bence bu bayağı gene kullanılır. on kez kullanma hedefi koymak ben bilmiyorum yani on kez de bitebilir bu. O yüzden bunu da bitirme hedefi koyuyorum. Zaten ufacık kaldı ya. Tabii ki de bitirme hedefi <laughs> koyuyorum yani. Onu da bitireceğim ki bitireceğim. Sırasını unuttum. Elf'in Truffles isimli far paleti gelmişti. Bu aslında Türkiye'de satılan bir ürün değil. Bana arkadaşım Amerika'dan getirmişti. Bu Bite Size, Elf'in Bite Size serisinin bu far paletleri hem çok uygun fiyatlı olduğu için hem de çok başarılı oldukları için yabancı YouTuber'lar arasında çok popüler. Ben de merak edip böyle bir tanesini alayım dedim. Böyle çok sıkıcı bir renk hikayesi aldığımın farkındayım. Bir de şuradaki kahverengim birazcık zarar görmüş taşınma esnasında ama böyle tam bence işte kışın böyle e, havalar soğukken makyaj yapmalık bir palet. Hatta isterseniz sizin için bunu swatchlayayım. Zaten dört tane renk var. Gerçekten çok yumuşacıklar. Ben bunu bir iki kez kullandım. Yani çok da hoşuma gitti. Ama öyle o kadar da aa keşke burada da olsaydı. Ya şöyle tabii ki burada olsaydı ve uygun fiyatlı olsaydı çok çok mutlu olurdum. Çünkü gerçekten çok başarılı yani. Şimdi Amerika'da üç dolara satılıyor. Hani kur farkını düşündüğümüz zaman bizde böyle çok efsane ve uygun fiyatlı zaten olmayacak. Ama bayağı güzel yani. Ya bilmiyorum, Elf markası aslında Türkiye'ye geldi. Böyle saçma sapan birkaç tane ürününü getirdiler. Sonra geri gitti. Böyle azıcık ürünleri kaldı. Anlamadım ki yani far paletleri falan niye gelmedi <laughs> mesela.
Yani bayağı başarılı aslında. Şöyle baktığınız zaman üç birim para olan bir far paleti düşünün. Yani tamam üç lira olduğunu düşünmeyelim de hadi on üç lira olduğunu düşünelim. Yani öyle düşünüldüğü zaman gerçekten çok başarılı. Çünkü çok kaliteli, çok güzel. Ee, bunu şimdi her bir rengi birer, birer kez kullanmak hedefi bence çok düşük olur ya. <laughs> Bir kez bununla makyaj yaptığım zaman hedefime ulaşmış olacağım. beş kez kullanayım. Kat Von D'nin Sanctuary isimli böyle gene satılmayan, Türkiye'de yani Türkiye'de satılmadığı gibi artık bilmiyorum. Bu Kat Von D K V D Beauty oldu falan filan. Neyse böyle bir Sanctuary isimli likit mat ruj gelmişti. Ben daha koyu bir renk zannediyordum ama gayet güzel bir renkmiş. Valla bu da çok eski bir ürün. Bitirme hedefi koymak yani bilmiyorum, içerisinde bayağı ürün var gibi gözüküyor. Bunlar çok ufaklar ama çok pigmentliler ve gerçekten ben, ben de set olarak vardı. Birkaç tanesini bitirdim ve çok uzun sürede bitirdim. Yani öyle olduğu düşünüldüğünde bilmiyorum. Hadi bitirme hedefim olsun be. Bunu da bitirmek istiyorum. Hazır böyle yıl sonu geldi ya, böyle bir şeyleri bitireyim istiyorum. Evet. Revolution'ın Bake and Blot pudrası gelmişti. Bendeki banana rengi. Ben yani zaten sürekli bunu kullanıyorum. O yüzden hani bunun gelmesi benim <laughs> için aslında çok iyi oldu. Kolay kullanabileceğim bir ürün. Buna da panlama hedefi koyuyorum. Çok rahat da panlayacağımı düşünüyorum. Kesinlikle bir sonraki güncellemeye kadar panlarım. Çünkü zaten her gün kullandığım bir ürün. Ama kesinlikle böyle şey bir ürün değil. Böyle çok fazla kullanmanız gereken bir ürün değil ve sıkı preslenmiş bir ürün. Çok bereketli bir ürün yani. Vallahi hiç de fena bir pudra değil. Bakabilirsiniz. Ve son olarak Benefit'in Benetint isimli böyle, e, hem dudağınıza hem yanağınıza kullanabileceğiniz ürünü geldi. Buna Lip and Cheek Stain, böyle dudak ve yanak lekesi <laughs> gibi bir şey söylüyorlar. Açıkçası böyle çok bayılıyor muyum? Hayır. Şöyle hiç dağıtmadan çok aşağıya böyle küçücük bir nokta koydum görün diye. Çünkü dağıttığım zaman rengi pek fazla belli olmayacak. Gerçekten çok böyle acayip doğal bir ürün. Çok doğal duran bir ürün. Açıkçası kullanmayı çok sevdiğim bir ürün değil. O yüzden de kendime küçük bir hedef koymak istiyorum. beş kez kullanmak istiyorum bunu. Üzgünüm. Yani şöyle senelerdir bu benim elimde ve yarısını kullandım. Yani bu yarısını bitirme hedefi koyarsam bayağı bir sene <laughs> falan sürebilir benim onu kullanıp bitirmem. O yüzden sadece beş kez kullanmak benim için yeterli olacak. Çok fazla üzerime gelmek istemiyorum. <laughs> Böyle yani. Yani bu Benefit'in, yani aslında şöyle düşünüyorum. Böyle elimin gitmediği, kullanmayı da çok sevmediğim, çok böyle kullanmak istemediğim ürünlerin projeye gelmesi iyi bir şey aslında. Çünkü hani kullanayım, hani bitsin ya da sevmiyorsam elimden çıkarayım falan filan. Çok fazla da uzatmak istemiyorum. Böyle yani böyle ürünler geldi. Güzel. Önceden kalmadı ürünlerimiz var.
Fena değil. Bence bir sonraki güncellemede gene böyle bayağı bir ürünü e, sirkülasyona uğratacağım gibi, yeni ürünler seçeceğim gibi, hedeflerime ulaşacağım gibi hissediyorum. Umarım öyle olur ve umarım keyifle seyretmişsinizdir bu videoyu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.